Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım hafta sonunuz çok güzel geçmiştir. Güzel dinlenmeye fırsat bulmuşsunuzdur ve artık yeni bir haftaya hazırsınız. Ben e, bu haftayı biraz daha keyifli anlatacağım sizlere. Çünkü çok uzun zamandan beri gerçekten ağır enerjileri biz deneyimledik hep birlikte. E, zor geçti zaman, zorlu deneyimlerden geçtik ama şimdi önümüzdeki hafta biraz daha hafif enerjiler söz konusu. Ee, hemen şunu da söyleyeyim. Haftanın geneliyle ilgili şöyle birkaç bilgi verdikten sonra pazartesiye bakacağız daha ayrıntılı bir şekilde ama genelde haftanın başında size hep şey söylüyorum. İşte hangi günler daha olumlu, hangi günler biraz daha böyle sert enerjiler var. Ee, şimdi bu haftanın geneli için geçerli olan bazı sert enerjiler var ama haftanın geneli için geçerli yine güzel enerjiler de var. Şöyle ki uyarı yapmam gereken durum Mars'ın Antares üzerinde olması. Özellikle hafta içi olan günleri için geçerli bu göksel pozisyon dostlar. Şimdi Antares sabit yıldızı biraz böyle tabii enerjisi yüksek, biraz da agresyon barındıran, savaşkan enerjiyi anlatan bir yıldız olduğu için Mars da zaten biliyorsunuz ki yine benzer bir enerjide. Dolayısıyla Antares'in üzerinden geçerken o savaşkan enerji, o gerginlik, öfke patlamaları vesaire birazcık daha hızını arttıracak diyebiliriz aslında. Dolayısıyla bu anlamda dikkatli olmak lazım. Biraz böyle bir haftanın genelinde, özellikle hafta içi günlerde böyle bir enerji hakim olacak gökyüzünde. O yüzden hani gerginliğe karşı e, biraz temkinli olmamız gerekiyor aslında gün içerisinde. E, Bunu öncelikle söyleyeyim. Bir diğer yine majör bir durum, hafta içi özellikle kendini gösterecek olan Neptün'ün durağan pozisyonu dostlarım. Şimdi Neptün tabii çok yavaş ilerleyen bir gezegen olduğu durağan enerjisini biz sadece iki ya da üç gün gibi hissetmeyeceğiz. Diğer gezegenlere nazaran daha yavaş ilerlediği için zaten Neptün. Yani haftanın genelinde o Neptün'ün o durağan enerjisi aslında yayılmış olacak. Bu neyle alakalı olabilir? Neptün balık da şu anda biliyorsunuz sularla bağlantılı bir gezegen olduğu için işte bol yağışlar, sularla alakalı zorlanmalar vesaire, burada sularla alakalı bir takım felaketler vesaire durumları getirebilir. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bir de sağlık açısından da biraz hani böyle üşütmeye vesaire ya da bir bağışıklık sistemimizin düşmesine sebebiyet verebilir. Birazcık hastalık açısından da e, hani dikkat etmemiz gereken bir göksel konum bu. Aynı zamanda bakın dolandırıcılıkla alakalı çeşitli böyle hırsızlıklar, dolandırıcılık haberleri vesaire çokça gelebilir bu hafta sevgili dostlarım. Peki haftanın genelinde bir de güzel açılarımız var.
Mesela neler var? Şimdi hemen pazartesi günü çok güzel bir toprak üçgeni oluşacak gökyüzünde. Ay, Merkür ve Jüpiter arasında toprak üçgeni oluşacak. Büyük toprak üçgeni. Bu da aslında bize çeşitli fırsatlar sunacak. Ben birazdan bu konuya geri döneceğim. E, pazartesiye daha ayrıntılı konuşacağız çünkü, ama genel anlamda pazartesi gününün e, enerjisini ben sevdim aslında. Burada hani kullanabileceğimiz birçok e, şey var, birçok enerji var, birçok konuda e, güzel fırsatlar yakalayabiliriz. Bu haftanın iyi günlerinden olduğunu düşünüyorum bu pazartesi gününün. Ee, şöyle bir bakıyorum başka neler var şöyle güzel size anlatabileceğim. Çarşamba günü mesela Venüs Satürn'e güzel açı kuracak. O yüzden çarşamba da güzel. Hem yatırımlar açısından hem ikili ilişkiler açısından orada böyle sağlam adımlar atmak adına güzel destekleyici görünümler var. Perşembe ve Cuma günü Güneş ve Şiron arasında güzel bir üçgen var. Bu üçgenle birlikte yine hani o şifalanma enerjisini yakalayabiliriz. Hangi konuda? Bir kere sağlıkla alakalı, fiziksel sağlığımızla alakalı bu bir. Ama bunun dışında e, ikili ilişkiler açısından olabilir. Eril e, figürleri anlattığı için ve otorite figürleri anlattığı için aslında e, hem kariyer alanında hem e, özel hayatlarımızda aslında burada e, şifalandırabileceğimiz bir e, enerji hakim olacak. Hani daha önce sıkıntılar yaşadıysak, mesela buraya bir düğüm olduysa o düğümü çözmek, oradaki sıkıntıyı düzeltmek, tamir etmek gibi e, gökyüzü böyle fırsatlar verecek bize. Bu haftanın sanırım en güzel günü galiba Cuma günü olacak. Çünkü hem Güneş-Şiron üçgeni var hem de Merkür-Jüpiter arasında tam üçgen e, açı kurulacak. E, bu da Merküryen işlerle ilgili iletişim, ticaret, e, eğitim, seyahatler gibi konularla alakalı aslında çok güzel fırsatlar var. Pazar günü biraz e, sert enerjiler var. Bu haftanın sanırım en sert günlerinden pazar diyebiliriz. Çünkü hem Venüs-Jüpiter arasında bir karşıtlık var. Çok para harcatabilir. Finansal anlamda bize bir şeyler kaybettirebilir. Onu söyleyeyim. Ay-Uranüs karşıtlığı var vesaire orada. Pazar günü biraz dikkat etmek lazım. Ama bakın haftanın geneli pazar gününe kadar aslında her gün bir takım fırsatlar olacak. Bunu gün be gün sizinle konuşuyor olacağız. Ee, güzel bir hafta. Ben bu haftayı sevdim ve şu uyarıyı da yapmak istiyorum. Madem bu hafta böyle bazı fırsatlar bize sunacak ya, işte gözlerimizi dört açalım, o fırsatları yakalayalım dostlarım. Çünkü bir sonraki hafta, ben şimdiden söyleyeyim, bir sonraki hafta biraz sıkıntılı görünüyor. Bir kere Merkür Retromuz başlıyor. Ee, çok böyle belirsizlik enerjisinin çok yükseleceği bir hafta olacak. Dolayısıyla bu hafta özellikle planladığımız neler varsa hepsini halletmeye çalışalım. Ee, çok güzel yol alabiliriz bu hafta ama bir sonraki hafta bakın öyle olmayacak. O yüzden tembellik yapmak yok bu hafta. Ee, mümkün olduğunca bu fırsatlardan faydalanmaya çalışalım dostlarım.
Hadi gelin şimdi dört Aralık Pazartesi günü gökyüzünde ne gibi açılar var, nasıl enerjiler var bunu konuşalım. Buraya biraz daha e, mercekle bakalım. Ay'la başlayalım. Ay Başak Burcu'nda biz haftaya başlıyor olacağız. Bu pazartesi günü Başak'ta olduğu için Ay aslında işlerimize tam bir şekilde odaklanabiliriz. E, bütün detaylarıyla birlikte ele alacağız. Çok böyle iş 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 diyeceğiz. E, işte görev bilinciyle yaklaşacağız. Bu gayet güzel ki bence zaten bu hafta biraz da böyle bakmamız lazım. Sadece pazartesi değil, bütün haftayı biraz böyle karınca gibi çalışalım. E, bana sorarsanız en akıllıca bu olur. Peki başka neler var? Sabah Ay ve Merkür arasında güzel bir üçgen kuruluyor sabah saatlerde. Bu da iletişim açısından bize birçok fırsat sunacak. Bakın bu pazartesi günü hakikaten erken kalkan yol alır dostlarım. Ee, hazır böyle bir çalışkan bir enerji <laughs> varken bunu kullanalım. Ee, hatta şöyle günün geneliyle alakalı. Şimdi Ay Merkür üçgeni tam sabah saatlerde kurulacak ama günün genelinde zaten o Ay, Merkür ve Jüpiter üçgeni çalışıyor olacak. Dolayısıyla bugün neler yapılabilir? Aslında yani her konu için geçerli bu. Yani şimdi herkesin gündeminde farklı tabii konular var ama genel anlamda tabii ki iletişimle alakalı buradaki durum. Dolayısıyla birilerle konuşmak, görüşmek, işte sıkıntıları çözmek adına adımlar atmak, anlaşmalar, sözleşmeler, imzalar vesaire bugün atılabilir. Gerçekten uygun bir gökyüzü var bu anlamda. E, yatırımlarla alakalı önemli kararlar almak, parasal konularla ilgili planlamalar yapmak, bütçeler hazırlamak vesaire, bunlar için hep uygun bir gün diyebilirim. Seyahatler planlamak mesela, bu buraları organize etmek yine güzel. Eğitimle alakalı bakın yeni eğitime başlamak ya da eğitimle alakalı yani dolaylı olan konuları da buraya dahil edebiliriz aslında. Ee, gerçekten uygun bir gökyüzü var ee, dostlarım, onu da söyleyeyim. Ticareti de anlattığı için Merkür ve Jüpiter'in de desteği aldığı için burada ticari ilişkileri geliştirmek vesaire ee, yine e, buralarda güzel. Özellikle büyük toprak üçgeni olduğu için bakın toprak enerjisi burada çok yoğun çalışacak. Dolayısıyla işte gayrimenkul mesela, e, toprakla alakalı konular. E, ya da şöyle diyelim, toprak sabit bir e, enerjiyi anlatır aslında, böyle sağlamlık vardır, sabitlik vardır. Dolayısıyla e, hani böyle geçici e, bir şey için değil ama daha sabit bir konuyla ilgili e, önemli adımlar atılabilir, kararlar alınabilir, yatırımlar yapılabilir. Hani böyle kökleri salabileceğimiz bir e, konu gibi düşünebiliriz aslında burayı. E, akşam zaten o Ay Jüpiter'le de güzel bir açı kuracak. Buralar gayet güzel. Peki neye dikkat edeceğiz biz bu pazartesi günü? Şimdi sabah dikkat edeceğimiz bir enerji var.
Ay Satürn'e karşı karşıya olacağı için biraz ruh halimiz biraz sıkıntılı açıkçası. Burada bazı korkularımız tetiklenebilir. Ay Başak'tayken hazır kaygılarımız artabilir mesela. Biraz depresif hissedebiliriz. Ruh halimiz bu anlamda biraz e, dengesiz olabilir. Daha doğrusu şöyle, üzerimizde çok e, fazla baskı hissedebiliriz ve e, hani sorumluluklar üzerimize sanki atılmış gibi ve biz böyle aman Allah'ım ben bunun altından nasıl çıkacağım düşüncesiyle aslında e, günümüze böyle başlayabiliriz dostlarım. Ve akşama doğru yine dikkat etmemiz gereken bir enerji Ayın Mars'la olan karesi ki Mars hani videonun başında da anlattığım gibi Antares sabit yıldızın üzerinden artık geçişine başlıyor bu pazartesiden itibaren. Dolayısıyla e, kavgalar, tartışmalar, yanlış anlaşılmalar, e, tansiyonun artması, böyle öfke enerjisinin e, yoğunlaşması açıkçası bütün bunlar e, burada mümkün. O yüzden akşam saatleri biraz böyle kavgalı saatler olabilir. Buraya çok dikkat etmek lazım. Ve son olarak bu pazartesiyle ilgili şunu söylemek istiyorum. E, bu da önemli bir konu. Venüs. Venüs'ümüz burç değiştiriyor. Ee, Venüs Akrep Burcu'na geçiyor ki Akrep Burcu'nda Venüs çok konforlu bir e, yerleşimde değil açıkçası. Venüs için bu Akrep transiti biraz zorlayıcı bir transit olacak. Zorlayıcı bir yolculuk yapacak Venüs. Peki Venüs'ün Akrep Burcu'ndaki yolculuğu ile ilgili sizler için çok ayrıntılı bir video çektim ve paylaştım bugün. Acaba izlediniz mi? Eğer henüz izlemediyseniz mutlaka izleyin dostlarım. Venüs burç değiştiriyor. Akrep Burcu'nda bazı zorlanacağı e, tarihler olacak. Özellikle e, biliyorsunuz o videolarda ben hep tarihleri veriyorum size ki hani ona göre önünüzü planlayın. Hani hangi günleri vesaire ne yapacağınızı ona göre planlayabilirsiniz. E, bu videoyu mutlaka izleyin dostlarım. Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra artık burada tamamlayabiliriz aslında. Güzel bir hafta. Bakın birçok işi halledebileceğimiz bir hafta. Ee, bu hafta tembellik yapma haftası değil. Gerçekten böyle karınca gibi çalışmamız gerekiyor bu hafta. Bir sonraki hafta çünkü bu fırsatları bize tanımayabilir. Bilginiz olsun şimdiden. Umarım haftanız çok güzel başlar. Verimli bir pazartesi günü geçirirsiniz. Kendinize çok iyi bakın ve yarın akşam yeniden görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.